Evet arkadaşlar, size çocukluğumun oyunu olan bir oyunu göstereceğim. Bu oyun güzeldir. İlk bölüm geçelim mi? İlk bölümden başlayalım. Şöyle bir hard yapalım. Serious Sam diye güzel bir oyun vardı bu çocukken, ben bunu çok oynardım. HD'si çıkmış bunun. Yeni haberim oldu. Şöyle hemen geçelim. Bu oyun tam bir beyinsiz FPS arkadaşlar. Sadece vuracaksınız. Tüm olay o. Zaten o yüzden çok seviyorum. Gördüğünüz gibi. Lan nereye kaçtın? Aa, kaçma, gel lan buraya.
Peşindeyim orospu.
Böyle şunları da indirelim. Hadi bakayım. Lan şaka yaptım. Abi özür. Tamam, onu da indirdik. Aynen. İkinci tabanca varmış. Şöyle gidelim, belki bir şeyler daha buluruz. Bu oyunun <laughs> en hatırladığım yanlarından biri buydu galiba. Çok seviyor böyle random düşman spamlamayı. Aslında belli de. Uzun süredir oynamayınca random oluyor tabii. Buralarda bir şey var mı bakalım. Oo, pompalı mermisi. Pompalı mermisi varsa pompalı da vardır burada bir yerde ya. Bakın buradayız. Yeah baby. Gelin bakalım. Of, bir de double shotgun be. Tekli de değil ha. İşte bu be. Gelme. Gelme. Tamam, gelebilirsin. Biraz canımız gitmiş olabilir ama sorun değil. Böyle iş mi olur lan? Oh, armora doyduk. Bu arkadaş kim? Bu arkadaş biri mi? Oo, tamam, gerek kalmadı. Bu da tekli shotgun. Gelme. Bir tane hasar yedik ama. Olur o kadar.
Bir tane sessiz attım ama herhalde kokusu oraya gitmez.
At geldi. Gel. Hadi bakayım. Uza. Evet, ilk bölümümüz burada bitmiş bulunmakta. Hemen ikinci bölüme geçelim. Kısa oldu çünkü bölüm. Burada gördüğümüz düşmanları bize tanıtıyor işte falan. Silahları göster, tanıdı. Ondan bir şey. Devam. Oh, pompalıya doyduk be.
Hayır demeseydin onu ya. Oğlum gelmeyin patla. Çok kalabalıklar lan. Bunlar çok feci bu arada ya. Bu ne? Gelme! Gelme! Fena patladı be. Aha boğa geliyor. Oğlum. Boss musun lan? Ben niye çift pompalıya geçmedim ki? Tiplere bak bak bak. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? İndiniz hemen. Ah şaka yaptım, özür. Eleman patladı ha. Bu ölürken de intihar bombacısı valla. Mermi kalmadı ya. A mı diyeyim B mi diyeyim? A mı diyeyim B mi
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim?
diyeyim C mi diyeyim? Hadi A diyelim. <laughs> Hepsini ıskaladım lan. Şurada bir tane şey var. Jump scare. 3, 2, 1 hop. Yokmuş lan. Oh, oh.
Biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani bize.
Oğlum ödüm bokuma karıştı. Şaka yapmıyorum bak. Bir hırlama var ama hadi bakalım hayırlısı. Oğlum sen nereden çıktın ya? Nereden fırladığı belli değil. Fırlama.
Bu o bildiğim bölüm mü acaba ya? Galiba değil. Bir şeyler geliyor ama hadi bakalım. O bölümmüş ya. Bunlar boss. Çok vuruyor bunlar ya. Ulan can kalmadı be. Gördüğünüz gibi. Altıma sıç. Ya <laughs> ciddi misin? Kapıya mı sıkıştım gerçekten? Tamam. Ya sen nereden çıktın ya? Spawnlandı bir anda arkamda. Felaket oyun, felaket. Özlemişim ama gerçekten bir şey söyleyeyim mi? İlk defa zorda oynuyorum bu arada, ondan büyük ihtimalle böyle. Bunu aldım gibi ağzına bir şey sıçacak mı? Evet. Sekmez zaten anasını satayım. <laughs> Çok tuzaklık duruyordu. He. Şurada iki tane eleman var muhtemelen. Ne olur ne olmaz. Yokmuş lan. Kesin vardır diyordum ben. Bunlar gelmesin be. Bunlar çok kötü be. Hepsi öldü de can kalmadı. Daha bir tane şurada var. Ne var lan burada? Evet. Belki baştaki elemanı vursam oluyormuş. Gelme. Şurada bir tane A var. Sesi geldi. Ölmedi lan, inat etti. Burada fake'imiz var gibi. O ne lan?
Öleceğim mi artık? Ulan mermi kalmadı be. Aha! <laughs> Tamam, hallettik. Bol korkulu bir oyun oldu sanki, değil mi? Isırma be. Tamam, buna da ölüyormuş. Oğlum ya şaka mısın ya? <laughs> Nereden çıktın? Ah be, ısırma be. Bir şey doğdu şurada ama. Ha, tamam. O zaman haber verirsin. Değil mi? 10 cana ölüyorduk az daha. Tamam, burada çok bir şey yokmuş ya. Abi şaka yaptım. İskelet öldü mü lan? Aa, 2 yedi lan. Oğlum bu da 2 yiyor. Bu da 2 yiyor. Nasıl oluyor anlamıyorum ben. Mermi bitti. Olur tabii öyle şeyler arada. Pistol daha mı güçlü acaba, ne dersiniz? Değildir herhalde ya. Burada bir tuzak var mı? Var tabii, amına koyayım, olmaz mı?
Lan oğlum sen nesin? Ne yapıyor lan? Gelme. Gelme. Bunun arkası saklanabilirim şu aslında. Oh. Bitti galiba. Ben de bittim tabii. Gerçekten ben de bittim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak Sam. Güzeldi ama ya, beğendim. Her şey bunun için demiş demek ki. Beğenirseniz devam gelir bunun ya. 2 bölüm 2 bölüm gideriz. Yalnız zorluğu biraz düşürebilirim ya. <laughs> Zorluk biraz fazla geldi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölüme kalır. Beğenirseniz dediğim gibi. Devam gelir. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.